Suriye'de demokratik ülkelerde gördüğümüz üzere farklı din, farklı dil, farklı kültürlere mensup olan insanların bir arada kardeşane yaşayabileceği, herkesin temel insan hakkı ve özgürlüklerine sahip olabilecekleri bir rejim kurulabilir mi? Bir sistem kurulabilir mi? Birisi diyor ki acele etmemek lazım. Ve onun nedenini söylüyor. Ben o nedeni duyduğum zaman oldukça üzüldüm. İçimde bir yangın oluştu. Belki o yangını başkalarıyla paylaşırsam kısmen söner diye kameranın karşısına çıktım. Merhabalar değerli izleyiciler ve değerli dostlar. Bugün 10 Aralık 2024 Salı. Amerika New York saatiyle saat 7.30. Suriye'deki gelişmelerle alakalı acaba neler var, neler yok diye şöyle bir medya taraması yapayım. Bir YouTube'dan bazı programlara hızlıca bakayım istedim ve baktım. Bir şey zihnime öyle takıldı, öyle takıldı ki çok mahcup oldum. Senin yüzünü kara çıkarttık ya Resulallah dedim duyduğum bir yorum karşısında. Allah'ın takdirine tabii ki karışacak halimiz yok ama acaba İslam'ın ikbal dönemlerinde mi yaşasaydık diye de içimden geçmedi değil. Hani derler ya, yer yarılsa içine girer. Aynen öyle de yer yarılsa içine girecek kadar bir utanç duygusu hissettim içimde. Neden mi? Duyduğum bir yorumdan. O yorumu yapan kişi Müslümanların, İslami idarelerin, İslamcıların idari sisteme geldikten sonra insan haklarına hiçbir şekilde değer vermediğini anlatıyordu. Dine karşı olan tutumundan, tavrından, farklı inancından dolayı değil, vermiş olduğu örnekler tam anlamıyla İslam tarihinde hiç kimsenin ve hiçbirimizin inkar edemeyeceği örneklerdi. Özellikle son dönemleri Mısır'dan Tunus'a dedi, Türkiye'den Suriye'ye dedi ve bazı örnekler sundu. İnanın yüzümü yere eğmek zorunda kaldım. Hiç kimse yoktu, tek başımaydım evde.
Neden? Doğru da ondan dolayı. Neden? Çünkü İslam'ın temel öğretilerine, Kur'ani ve Nebevi beyanlara aykırı olmasına rağmen böylesi bir insan hakları ihlalleri bizim Müslümanlık tarihimizde çok yoğun bir şekilde yaşandı ve hala yaşanıyor da ondan dolayı. Halbuki geriye doğru baktığımızda, Kur'ani öğretilere baktığımızda, Nebevi öğretilere baktığımızda, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uygulamalarına baktığımızda ve 14 asırlık İslam tarihinde o Kur'ani öğretiler ve o nebevi beyanları ve uygulamaları merkeze koyan bir takım idarelere baktığımızda tam tersini görüyoruz. Ama biz bunu sürekli kılamamışız. Kılamadığımızdan dolayı da ister dindar olsun, isterse dine muhalif olsun, objektif bir tarihçi gözüyle maziye bakıp işte İslami idarelerin insan hakları ihlalleri demesi benim yüzümü yere baktırdı. Zannediyorum sizler de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. HTŞ'nin iktidara geldikten sonra şu anda alabildiğine herkese mavi boncuk dağıtan bir tutumunun devam edip etmeyeceği konusunda tereddütlerini dile getirirken ifade etti. Zira onun liderinin işte başına şu kadar milyon ödül konulan, beri tarafta terörist diye ilan edilen bir insan olmasını, daha önceden IŞİD'de arkasından En-Nusra'da çalışan veyahut da o örgütlerde görev alan bir insan olmasını da nazarı itibara alaraktan, onları da öne koyaraktan biraz beklememiz lazım. Yoksa şimdiden böyle bir mavi boncuk mutlaka şöyle olacak tarzında insan haklarını sonuna kadar Batı ülkeler istikametinde savunabilecek bir sistem kuracakları da evet diyemeyiz, bekleyelim dedi. Ben ne yapacağım? Sizlerle bu derdimi paylaşmak istedim. En azından teorik temelleri, teorik değerleri sizlere kısacık ifade etmeyi arzu ettim. Kendimi böyle mi tatmin edeceğim, yoksa eğer siz de böyle bir şey yaşıyor iseniz aslı bu, fakat bunu uygulayan insanlar olarak ya da Müslümanlar olarak problem bizde demek için şu ekranın karşısına çıktım. Bildiğiniz bir şey bu aslında. Bakın Kur'an-ı Kerim bir tane ayet-i kerime veyahut da iki tane ayet-i kerime, bir tane hadis-i şerif ve bir de aklı selime işaret edecek. Sadece o üst başlıklar etrafında 3-5 tane şey söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi, insan hakları nasıl sağlanır? Hani söz konusu insan hakları ya, insan hakları elbette ve elbette adaletle sağlanır değil mi? Hani derler ya, devletin dini adalettir diye. Aynen öyle, adalet Herkese eşit bir şekilde davranmak olduğuna göre, her hak sahibine hakkını vermek demek olduğuna göre pekala bunun Kur'an-ı Kerim'deki en önemli delili ya da en önemli delillerinden bir tanesi benim okumalarıma bağlı olarak Nisa suresi 135. ayet-i kerimedir. Bakın o ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ne diyor? Ey iman edenler! Hak'tan yana olup var gücünüzle ve bütün işlerinizde adaleti gerçekleştirin. Hayata tatbik edin. Var gücünüzle adil olun. Hak'tan katiyen ayrılmayın. Allah için şahitlik eden insanlar olun. Birisi hakkında şahitlikten bulunacaksınız. İster bu şahitlik mahkemede olsun, isterse başka bir şekilde yapmış olduğunuz şahitliği yine haktan, yine adaletten ayrılmadan yapın. Bu hükmünüz ve bu şahitliğiniz kime karşı olabilir? İsterseniz kendinizin, annenizin, babanızın, yakın akrabalarınızın aleyhinde bile olsa haktan ve adaletten ayrılmayın. Yani aleyhinize bile olsa doğruyu söyleyin, gerçeği söyleyin, yalan söylemeyin. İsterse onlar zengin ya da fakir olsun. Hani siz adaleti gözetirken ya da uygularken ya da birisi hakkında şahitlikte bulunurken zenginse onu kayırmacı, fakirse hayır kayırmadan bir tavır takınacaksanız hayır hayır böyle yapmayın. O muhatabınız kim olursa olsun, ister zengin olsun, ister fakir olsun, siz size düşeni yapın. Zira Allah her ikisine de sizden daha yakındır. Eğer onun bir hakkı ve hukuku gözetilecekse onu yaratan Zat-ı Ecelli Ala olarak onu Allah yapar. Siz size düşeni yapın. Gördüğünüzü söyleyin, doğruyu söyleyin, hakkın şahidi olun. Onun için bir daha uyarıyorum diyor Cenab-ı Hak adeta, sakın nefsinizin arzusuna uyaraktan, menfaat arzusuna uyaraktan, çıkarlarınıza bağlı kalaraktan adaletten ayrılmayın. Eğer dilinizi eğip bükerek gerçeği olduğu gibi söylemekten çekinir ve büsbütün şahitlikten kaçarsanız iyi bilin ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Evet, insan hakları ancak ve ancak adil olmakla doğru zemine oturur değil mi? İşte adalette Allah'ın bizlere beyan buyurmuş olduğu net emirler bunlar. Annenizin, babanızın, akrabalarınızın ve dahi kendinizin aleyhine bile olsa doğruyu söyleyin diyor.
Nisa suresinde hırsızlık kendisine isnat edilen bir Yahudinin masum olduğunu ispat için Kur'an-ı Kerim Allah tam 10 tane ayet göndermiştir. Tuma bin Ubeyrik diye bir Müslüman tutuyor, bir hırsızlık yapıyor. Daha sonra o hırsızlığı Zeyd bin Semin isimli bir Yahudinin üzerine atıyor. Hatta bunun için ailesini topluyor, bir kumpas, bir değerlendirme. Gidelim Hazreti Peygamber'e şöyle söyleyelim. Detaylarını anlatmayacağım çünkü daha önce bir yerde anlatmıştım. Evet, ona yıkalım diyorlar ve tutuyorlar ve tutuyorlar. O yapmış olduğu Müslüman Tume bin Ubeyrik yapmış olduğu o hırsızlığı hiçbir şeyden haberi olmayan masum Zeyd bin Semin isimli Yahudinin üzerine atıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu davaya baktığı zaman eldeki delillere göre o Müslümanın lehine hüküm verecekken Allah 10 tane ayetle Efendimiz Aleyhisselam'ın hakkın, adaletin tabiri caizse imdadına yetişiyor. Ve diyor ki kendilerine hainlik eden, yani doğruyu söylemeyerek, yalan söyleyerek, masum bir insana iftira atarak kendilerine ihanet eden bu insanları sakın ola ki savunma. Allah hain günahkarları katiyen sevmez. Bunlar belki yapmış oldukları o yanlışlığı, yapmış olduğu o hırsızlığı, o yolsuzluğu, o ihaneti insanlardan gizlerler ama Allah'tan gizleyemezler. Oysa o geceleyin istemediği şeyleri kurarlarken, yani bir kumpas planı içerisindeyken Allah onların yanı başındaydı ve ilmiyle onların bütününü kuşatmıştı. Allah her şeye nigahban. Müslüman meselelere böyle bakar. İster bir yerde idareci olsun, bu idareci aileden tutun ta devlet idare etmeye varıncaya kadar hayatın bütün safhaları için geçerlidir. Meseleye böyle bakar, haktan ve adaletten katine ayrılmaz. Bakın, insan hakları ve insan haklarını merkeze koyan bir sistem acaba üretebilecekler mi, yapabilecekler mi? Kuşkusunu bertaraf edecek bir de Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem beyanını söyleyeyim. Biz bunlara uysak zaten bütün problem ortadan kalkar. Ben öyle inanıyorum şahsen. Hani Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözleri var ki, Müslüman olarak bizler dinimizin hükümlerine tam anlamıyla tabi olsak sair edyanın insanları fevç fevç İslamiyet'e girecek diyor ya, işte bu o. Buyurun, Allah Resulü ne diyor? Diyor ki ey insanlar, şunu bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Hepiniz Adem'densiniz, Ademse topraktır.
Arap'ın Arap olmayana, siyahın beyaza takva dışında hiçbir üstünlüğü yoktur. Takva ne? Bir taraftan Allah'a karşı saygıyla davranma, öbür taraftan yapmış olduğu işleri mükemmel bir şekilde hayata geçirme, mükemmel bir şekilde yapma. Takva bu. Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha, siyahın beyaza, yani ırkın ten renginin hiçbir özelliği yok. Ama hiçbir özelliği yok. Allah katında tabii ki. Allah katında takva esastır. Hani derler ya, kalbi selim diye. Sanma ey hace ki senden zerrü sim isterler. Yevme la yenfa'da kalbi selim isterler. Kalbi selim ancak böyle gerçekleşir. Herkese yaratılanı yaradandan ötürü hoş görmek de gerçekleşir. Her kim Müslümanlar arasında hakimlik yapmak ister ve bunu elde ettikten sonra adaleti zulmüne baskın gelirse cennetlik olur. Zulmü adaletine baskın gelen kimse ise cehennemliktir diyor Allah Resulü Ebu Davud Aktiye 2 nolu hadiste. Gelelim İslam alimlerine. İslam alimleri için o kadar çok şeyler söyleyebilirim ki teoride, şu kitaplarda yazılan öyle şeyler var ki insan hakları ile alakalı. Bu bahsini ettiğim ayetlerin, etmediğim nice ayetin ve hadislerin öyle yorumları, öyle ahkamları var ki sadece bir tanesini söyleyeyim. İsmet ademiyettedir. Yani insanın dokunulmazlığı, masumiyeti insan olmasıyladır. Dini kimliği itibariyle değil. İnsan, insan olarak yaratıldığı andan itibaren o temel hak ve özgürlüklere sahiptir. Ve biz ona göre insanlarla muamele etmek zorundayız. Aklı selime gelince, aklı selim için söyleyeceğim tek şey var. Birlikte yaşamaya mecburuz. Var mı alternatif? Ya tutacaksınız sizin gibi inanan, sizin gibi duyan, sizin gibi düşünen, sizin gibi aynı pencereden hayata bakan insanlarla izole olacaksınız. Böyle gettolarda yaşayacaksınız. Mağaralarda yaşayacaksınız belki. Ya da çatışacaksınız, vuruşacaksınız, dövüşeceksiniz. Ya da farklılıkları bir zenginlik olarak kabul ederekten birlikte yaşayacaksınız, birlikte yaşayacağız. Aklı selim de bunu gerektiriyor. Bu ise nasıl olur? Bu ise tabii ki bir sözleşme temelinde bugünün dünyasında Bir anayasa belki, bir anayasa temelinde bugünün dünyasında bir ve beraber olmakla olur. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına. Nedir o Medine'ye intikal ettiği zaman 1500 tane Müslüman var, 4500 tane müşrik var, kafir var, 4000 tane de Yahudi var. 10.000 nüfuslu o Medine'de o sistemini kurarken, o birlikte yaşamayı hayata geçirirken ne yapmıştır Nebiler Serveri? Medine vesikası dediğimiz bir anlaşma ortaya koymuştur, değil mi? Taraflar bir araya gelmişler. Birlikte yaşama adına ister kamusal alanda isterseniz özel alanda neler yapacaklarını çok net bir şekilde belirlemişler. Altına imza atmışlar ve sonra da gayet rahat bir şekilde birlikte hareket etmişler ve yaşamışlar. Evet, insan hakları ve insan haklarına saygının söz konusu olmuş olduğu bir zemini bu adamlar kurabilecekler mi? Hayır, kuramazlar diyemem ama kurabilecekler mi konusunda şüphem ve endişelerim var. Zira İslam tarihindeki örnekler, Mısır'daki, Türkiye'deki, Tunus'taki örnekler, Suriye'deki örnekler, Irak'taki örnekler bunu çok mümkün göstermiyor diyen insana nasıl hak vermeyeceksiniz şimdi? Evet, utandım. Gerçekten utandım. Biz şu halimizle Kur'an'ı, biz şu halimizle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ister ferdi planda, isterseniz düveli planda maalesef ve maalesef temsil edemiyoruz. Keşke edebilsek. Keşke edebilsek ve etmek için en azından bu eksikliklerimizi görüp bir karar verebilsek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İçimde bir yangın vardı. Acaba böyle bir muhabbet yapsam, derdimi, içimdeki yangını muhataplarımla paylaşsam birazcık rahatlar mıyım diye sizin karşınıza çıktım. Hata ettiysem affola. Hepinize saygılar sunuyorum.